Arkadaşlar şimdi size bu Arduino ile bir led yapmayı göstereceğim. İlk Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Sonra bu breadboard'umuza bir tane lamba alıp, yani led alıp şu uzun yeri, şu uzun kısmı artı bacağı, kısa kısmı eksi bacağı. Bunun artı bacağını sağ gelecek olarak bunu bağlıyoruz. Sonra bir tane 120K dirençle bunun artı bacağına bağlıyoruz. Sonra bu bağladığımız artı bacağını, yani bu 220K'lık direncin artı kısmına bunu artıya bağlıyoruz. Sonra bir tane daha jumper kablo alıp bunu ledimizin eksi bacağına bağlıyoruz. Bunu da eksiye bağlıyoruz. Sonra
Şurası eksi değil mi?
Ha, bu altı, evet. Şimdi bu jumper kabloyu alıp bu Arduino'muzun üzerinde GND yazan, yani toprak hattımıza bağlıyoruz. Bunu eksiye bağlıyoruz. Sonra bir tane daha jumper kablo alıp bunu da 5 volt pinle bağlıyoruz. 5 volt yazan yani düğmeye bağlıyoruz. Bunu da buraya bağlıyoruz ve yanıyor. Bir dakika çıktı. Böyle bunu kaç tane yaparsanız aynı işlemi kullanıyorsunuz. Ama bunu, yani buradaki toprak hattı ve 5 voltu çıkartırsanız bu yanmaz yani. Bakın. Görüyor musunuz? Çünkü buradaki güç olmazsa bu çalışmaz. Güç olması lazım. Şimdi bunu tekrar bağladığımızda bu yanıyor. Bu Arduino serimizin ikinci bölümüydü. Diğer Arduino bölümünde görüşürüz. Bay bay.